Selamlar arkadaşlar, ben Murat. Bu videomuzda sizlerle birlikte Trendyol'dan tamamen ücretsiz bir şekilde 100 TL değerinde nasıl indirim kodu alabilirsiniz bunları size göstereceğim. Videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Göstereceğim yöntemlerle sizler de Trendyol'dan ücretsiz bir şekilde 100 TL indirim kodu kazanabilirsiniz. Ayrıca videonun sonlarına doğru sizlere çok güzel bir yöntem daha gösterdim. Kesinlikle videoyu atlatmadan sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Şu anda kanalımın ilk videolarını çekiyorum. Bundan dolayı kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Eğer güzel bir destek gelirse sizlere daha güzel indirim kodları çekmeye çalışacağım. O zaman fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet, öncelikle yapmamız gereken şeyler çok basit. Hatırlatmayı tekrardan yapayım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni bir sekme açıyoruz ve açtıktan sonra buraya Webdays yazıyoruz. Yazdıktan sonra aratıyoruz. Bu sitenin linki açıklamalar kısmında bulunmakta. Sizler de açıklamalar kısmındaki linkten direkt benim girdiğim sayfaya gelebilirsiniz. Webdays sitesi ile sizler de birçok sitenin indirim koduna, birçok oyunun oyun içi içeriğine ulaşabiliyorsunuz. Tamamen ücretsiz bir şekilde sizlere destek olmayı amaçlayan güzel bir site. Sizler de güvenilir bir şekilde kullanabilirsiniz. Site içerisinde internetten para kazanmadan işte bilgilere kadar olsun, PUBG Mobile bedava UC'den Trendyol indirim koduna kadar gördüğünüz kadarıyla birçok içerikler bulunmakta. Sizler de hepsine göz atabilirsiniz ve tamamen doğru bilgiler paylaşılıyor. İsterseniz Webdays sayfasına girdikten sonra birazcık aşağı doğru kaydırıp Trendyol indirim kodu 2023 yayınına tıklayabilirsiniz. İsterseniz en üst bölüme çıkıp şuradan arama butonuna tıklayıp Trendyol yazabilirsiniz. Yazdıktan sonra karşınıza gördüğünüz kadarıyla yayınımız çıkıyor. Bu yayın içerisinde sizlerle paylaştığımız gördüğünüz kadarıyla indirim kodlarımız bulunmakta. Sizler de bu indirim kodlarını kullanabilir ve buradan indirim kazanabiliyorsunuz. Ayrıca tekrardan buraya bir kesiyorum. Sizlere farklı bir site daha göstereceğim. Şu anda yapım aşamasında olan indirimcin.com web sitemiz bulunmakta. 100 abone olduktan sonra, yani bu kanalın abone sayısı 100 olduktan sonra bu siteyi sizler için aktif hale getireceğim. İçerisinde tamamen indirim kodlarına dayalı bir site dizayn etmeye çalıştım. Yani tamamen indirim kodlarını görebileceğiniz güzel bir site. Sizler de buradan tamamen güncel indirim kodlarını görebileceksiniz. Şu anda yapım aşamasında. Sizler de bana destek olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizler için bu siteyi direkt 100 abonede açmayı düşünüyorum. Tekrardan web sitemize geri dönelim. Buradan indirim kodunu nasıl alabileceğinizi, nereye yazacağınızı, Trendyol indirim kodlarını vesaire sizlere gösteriyorlar. Bu videomuzda sizlere 3 tane indirim kodu göstereceğim. Diğerlerini sizler siteye girdikten sonra bakabilirsiniz. Hızlı Market 40 kodumuz varmış. Bu indirim kodu ile market bölümünden 40 TL değerinde indirim kazanabiliyormuşsunuz. Yapmanız gerekenler çok basit. Market bölümünden sepetinize ürün ekleyin ve ödeme sayfanıza gidin. Buradan Hızlı Market 40 kodunu kullanarak 40 TL indirimden faydalanabilirsiniz diyor. Trend 10 indirim kodu da bulunmaktaymış. Sizler sepetinizi %10 ucuzlatabiliyorsunuz. Welcome 20 kodu bulunmakta. Sizler de sepetinizi %20 ucuzlatabiliyorsunuz. Bu kodu kullanmak istiyorsanız Trendyol'a yeni kayıt olmanız gerekiyor. 40 yemek kodumuz bulunmakta. 40 yemek kodunu kullanarak sadece yemek siparişlerinizde sepetinizi 40 TL değerinde ucuzlatabilirsiniz. Web sitemiz bu kadardı. Açıklamalar kısmında zaten sitenin linkini bırakırım. Bu kanalda videoları uzatmak istemiyorum. Direkt sizlere siteyi gösterip ne yapacağımızı gösterip bitirmek istiyorum. Bundan dolayı fazla zamanınızı çalmak istemedim. Videomuz bu kadardı. Benlik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.